Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, dantel eğitimi programı üzerinden üçüncü bölümde işletmek, işlemekteyiz. Bugünkü konumuzda yine kaldığımız yerden devam edeceğiz ama etmeden önce sizlere tığ işi öğrendikten sonra neler yapabiliriz, tığ işine neler yapılabiliyor, On, önce onlara değineceğiz. Tığ işiyle yün olsun veya dantel ipliği olsun arkadaşlar, çok güzel çok güzel el emeği göz nuru eserler ortaya çıkartabiliyoruz. Ha, şöyle bir şey düşünebilirsiniz ya, tığ işinin artık bu işlerin modası geçti. Yani artık bunlar külüstür veya demode oldu diyenleriniz vardır. Ben bunu öyle, içimden öyle düşünüyorum ki diyenleriniz olur, yani söyler gibi geliyor bana. Sanki öyle bir şey duyuyor gibiyim ama e, şunu hiç unutmayalım ki el emeği göz nuru modası hiçbir zaman geçmez. Eskiler bilir. El emeği göz nuru her zaman kıymetlidir, her zaman değerlidir. Her zaman milyonlara değmez arkadaşlar. Bunu yapalım. Bunun üzerinden ticaret bile elde edebiliriz. Ticarete dökebiliriz. Ee, önümde, ön, kameradan görmüş olduğunuz gibi önümde tepsi örtüleri var. Değişik havlu uçları var, lifler var. Değişik boyutlu örtüler var. Bunları tığ işi bildikten sonra, tığ işi öğrendikten sonra bunları yap- gayet güzel ve rahat bir şekilde yapabileceğinize inanıyorum. Evet arkadaşlar, bugün e, bugün görmüş, şu ekranda görmüş olduğunuz e, bir takım örnekler daha önce yapılmış, hazırlanmış. Ve bugün sizlere bunları sunmak istedim. Çünkü tığ işi öğrendi, tığ işini daha hevese gelin, daha iyi öğrenin diye. Tığ işi bildikten bugün, bugün şimdi hani nasıl bir laf vardır, alfabeyi, alfabeyi öğrenmeden okuma yazma yapamayız. Yani önce A'yı B'yi öğreniriz, sonra kelimeleri öğreniriz, daha sonra bunları birleştirerek cümle yaparız. Cümle yaptıktan sonra da okuma yazma öğreniriz, değil mi? Bunu hepimiz biliyoruz. Şimdi bu bu işte de böyle. Yani her işin bir A'sı B'si vardır. Yani bu dantel işinin de önce danteli elimize, elip, dantel, bir dantel yumağı, bir tığ elimize aldığımızda ilkten zincir çekmeyi öğreneceğiz. Önce zincir çekmeyi öğreneceğiz. Ondan sonra trabazan, dolgu. Yani böyle böyle A'dan B'ye, ben size sıfırdan bu işi öğretiyorum arkadaşlar. Herkes bir meslek sahibi olsun diye. Herkesin elinde böyle bir iş olursa bu işten çok da güzel paralar kazanılabilir. Bir havlu ucu yapılabilir. Bir e, dantel, yani dantel örtüler yapılabilir. Yatak, yani bunun takımları var biliyorsunuz. E, bu iş üzerinden profesyonel olan insanlar bunu bilirler. Profesyonel olan hanımlarımız bunları gayet iyi bilirler. E, güzel takımlar, yani karyol takımları yapılabiliyor, yatak odası takımları yapılabiliyor, vitrin takımları yapılabiliyor. Tepsi örtüleri yapılıyor. Önümüzde, önümüzde görmüş olduğunuz gibi değişik, çok güzel, birbirinden güzel, birbirinden eşsiz güzellikte havlu uçları yapılabiliyor. Yani değişik lifler yapılabiliyor. Aklınıza gelmeyecek. Benim elimde şu anda değişik bir de şal var. Şal yapılabilir, yapabilirsiniz. Mesela böyle gece abiye, mesela gece bir düğüne, bir yani özel bir yere gittiğiniz zaman üzerinize atmalık bir şal yapılabilir. E, bu değişik örnekte yapılan bir tabii bir model. Şimdi ben size tek tek bunları göstereceğim. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar e, bakalım. Yani önce lifi alalım elimize. Hemen lif geldi. Şöyle sarmadan basarak lokum yapacağız sizlere arkadaşlar. Bunun bugün örneğimiz arasında, size göstereceğimiz örneğimizin arasında böyle bir örnek var. Sarmadan basarak dokum yapacağız arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim size. Bunu öyle bir kenara koyuyoruz.
Şu görmüş olduğunuz ip tığ işiyle yapılmış yıldız örneğinden. Bu yıldız örneğini ayrıca ben size göstereceğim arkadaşlar ileriki e, haftalarda. Bu yıldız örneğinden yapılmış güzel şık bir e, lif. Niye tığ işi öğrenerek kızlarınıza çeyiz yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu yani bunlar parayla pulla satın alacak şeyler değil. Bunlar eğer bilirseniz harika eserler ortaya çıkaracaksınız. Buna inanın yani. Modası geçmiş deyip bence e, bu şekilde düşünmeyin. Gayet güzel eserler ortaya çıkarabileceğinize inanın. Evet. Şimdi elimde görmüş olduğunuz e, şurada havlu uçlarımız var. Bakın. Tığ işi öğrendikten sonra güzel çift çift havlular uçları yapabiliyoruz mesela. Ve renkleri birbirine karıştırarak şöyle değişik renklerde. Bakın şöyle göstereyim. Görüyorsunuz değil mi? Değişik renklerde havlu uçları yapabiliyoruz. Tabi bu işi öğrendikten sonra. Değişik renkler katarak bakın ben size şunu da şöyle yakından gösteriyorum. Evet. İstersek bu araya arada şöyle bir motifler yapılmış. Araya istersek şöyle kurdele ile doldurabiliriz. Onu da şöyle de göstermiş olayım. Evet. Bakın. Evet. Bunlar hep tığ işiyle ortaya çıkan el emeği göz nuru eserler arkadaşlar. Ve bir de yapmış olduğumuz havlu ucunu havluya dikmişiz. Bakın ne kadar şık bir görüntü değil mi? Bunlar hep bizim eserimiz. Yani eğer tığ işi öğrendiğimizde böyle güzel eserler ortaya çıkaracağız. Ben sizi bugün heveslendirmek istiyorum. O yüzden de bunları şöyle size göstermek için özellikle bugün e, seçtim ve göstereyim. Bakın neler yapılıyor. Siz de hevese gelin ve bunu işi öğrenin diye. Evet. Havlu uçlarımızı şöyle kenara koymuş, e, koyalım. Bakın şimdi ben size daha farklı şeylerle göstereceğim. Şimdi arkadaşlar elim, önümde görmüş olduğunuz bir tepsi örtüsü var. Şöyle bakalım tek tek. Hepsini tek tek inceleyelim. Bunlar hepsi tığ işiyle yapılmış. Evet. Bakın şöyle bir tepsi örtüsü. Görüyorsunuz değil mi? Harika bir görüntü elde ediyor. Evet. Bir tepsi örtüsü bu. Bu tepsinin boyutlarına göre arkadaşlar. Yani her boyut yapabilirsiniz. İster oval yapın, ister kare yapın, isterseniz yuvarlak yapın. Ben elimde bir tane oval var. Hatta iki üç tane oval varmış. Şöyle krem rengi ip kullanarak bu şekilde bir çalışma yapmışız. Evet. Bunları tek tek size bu örnekleri göstereceğim. Yani tığ işi bilen herkes bunu yapar. Evet, ben size tığ işini bu yüzden öğretiyorum ve bunu mutlaka tığ işi öğrendikten sonra hevese gelerek yapacaksınız. Buna inanıyorum. Evet. Birinci tepsi. Diğer ikinciye geçelim. Bu da beyaz bir tepsi örtüsü. Oval bir tepsi örtüsü arkadaşlar. Bu da yine tığ işiyle yapılmış. Şöyle kameramızı biraz yakınlaştıralım mı? Ne dersiniz? Evet, şöyle yakınlaştıralım. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle bu da bir e, tepsi örtüsü görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Evet. Beyaz ve kurdeleyle ben bunu süslemişim. Evet. Yine görmüş olduğunuz gibi. Yine bir tepsi örtüsü arkadaşlar. Bu da değişik ipler, değişik bir renkli iplikle havalı bir hale getirilmiş. Görüyorsunuz. Hep bunlar tığ işiyle yapılmış arkadaşlar. Yani tığ işi. Şimdi bunu siz e, yani istediğiniz gibi yapabilmek için örneği önünüze geçir, örneği bulup örneğin üzerinden kendiniz yapacaksınız. Eğer tığ işi öğrenirseniz tabii. Yani öğrendiğiniz zaman harika şekilde yapılabilir. Bu videolara dönüp bu videoya bakarak değişik örnekler çıkar, çıkarabilirsiniz.
Evet, şimdi gelelim abiye bir tepsi örtüsü. Evet, bu özel günler için, yani böyle kız isteme, söz tepsisi veyahut da hani böyle istemeye gel-, e, gelen isteme olaylarında, e, kahve ikramı için kullanılan şık bir tepsi örtüsü yine parlak lame iplik kullanılmış ve süslenerek yapılmış arkadaşlar. Hep bunlar tığ işi. El emeği göz nuru arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrar. Bu çok özel amaç için kullanılan bir tepsi örtüsü yine. Tabii bunları ayırıyoruz. Evet, yine bir özel tepsi örtüsü. Bakın yine böyle kahve ikram, özel yani isteme olaylarında, kahve ikramlarında kullanılabilir. Harika bir tepsi örtüsü değil mi? Hep bunlar tığ işiyle yapılmış arkadaşlar. Evet. Eğer tığ işi öğrenirseniz böyle şık şeyler ortaya çıkarabilirsiniz. Harika eserler olmuş değil mi? Evet, ben de öyle düşünüyorum. Şimdi bir tane daha varmış elimizde. Bu da gayet basit bir örnekten yine tepsi örtüsü arkadaşlar. Bakın şöyle. Çok gayet basit. Örümcek örneğinden bunu da öğreteceğim size. Görüyorsunuz. Evet, şimdi bunları gördükten sonra arkadaşlar şöyle koyalım. Yine bunlar önümüzde dursun. Bir de bakın ben bunu daha önce e, parlak bir ipten kendime şal yapmıştım. Şöyle size onu da göstereyim. Bakın şöyle bir şal. Yani tığ işi deyip geçmeyin arkadaşlar. Harika şeyler yapılabiliyor. Bakın hep bunlar tığ işiyle yapılmış. Şöyle göstereyim. Evet. Evet, tığ işiyle bir şal yapılmış yine. Bakın. Görüyorsunuz. Üçgen bir şekilde. Evet, şöyle aşağı doğru üçgen oluyor ve bitiyor. Şöyle püskülleri var. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Şimdi arkadaşlar bunları gördükten, baktıktan sonra evet, yine tığ işiyle örtüler yapılabiliyor. Bakın. Örtülerimiz var elimizde. Şöyle bunun aynısının örtüsü var arkadaşlar. Aynı böyle örtü yapıyoruz ve aynı zamanda da aynı örneği kırlent olarak da kullanabiliyoruz. Bakın. Örtü olarak yaparsak vitrin takımları oluyor. Harika şekilde arkadaşlar. Evet, vitrin, vitrin takımlarını yapabiliriz. Ve kırlent yapabiliyoruz. Bakın tığ işi, hep bunlar tığ işiyle ortaya çıkan, gerçekleşen şeyler, modeller. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Bunu da şöyle geçtikten sonra yine büyükçe bir örtü. Yine bu çimento tablo bir masa örtüsü arkadaşlar. Ben bunu size şöyle göstereyim. Bakın bunu da göstereceğim şimdi. Şöyle ortadan bir yayalım. Şöyle bir kaldıralım miktar şunları. Evet. Şöyle kaldıralım arkadaşlar. Ve tripodumuzu şöyle bir evet yükselterek ben size şunu bir göstereyim. Evet, bakın. Gayet basit bir örtü. Masa örtüsü. Yani buna bir çimento tabloda denilebilir. Evet, şöyle bakın, görüyorsunuz zaten. Evet. Bunlar hep tığ işiyle yapılmış, el emeği göz nuru olan eserler. Ve bunları siz de yapabileceksiniz arkadaşlar. Evet. Bunu, bunu da gördükten sonra şimdi yine aynı şekilde kaldığımız yerden devam etmek üzere örneğimize döneceğiz. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar.
Şimdi bir şey daha unuttum. Hemen onu da söyle, size söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bir de bir şey daha var. Daha yapabileceğimiz. Dezenfektan. Bundan altı ay önce yüklediğim videolar arasında ve videolarımı takip edenler bunu bilir, bilirler zaten. Dezenfektan şişesini koymak için dezenfektan kolyesi. Şöyle bakın koyuyoruz. Şu şekilde. Ya bunu da bunu yine, yine bu tığ işiyle yapılabilir. Şöyle bakın. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Şöyle koyalım. Telefon kolyesi yine telefon askısı diyelim. Bu da yine bu tığ işinden yapılabilir. Yani telefonunuzun boyutuna göre bunu ayarlayıp kendiniz yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunları da gösterdikten sonra şimdi gelelim yapacak kaldığımız yere. Yani görüyorsunuz değil mi neler yapabilir, neler üretebilir. Yani üretken biz hanımlar genellikle üret, üretken hanım, üretken kişileriz. Genelde böyle şeyler üretebiliriz, yapabiliriz. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hemen konuya geçiyoruz. Evet, kameramızı şöyle yanımıza alıyoruz. Ve evet, hadi bakalım. Evet, şimdi şimdi arkadaşlar nerede kalmıştık? Şöyle koyalım bunları da. Şimdi geliyoruz elimizde tığımızı. Bakın benim az önce size göstermiş olduğum örtünün motifleri. Bak, bakın yine göstereyim. Şimdi bunları size tek tek daha sonraki zamanda göstereceğim. Şöyle dursun yine bu yapmış olduğumuz eserlerimiz. Şöyle dursunlar. Evet, şöyle gene koyalım. Değil mi? Ne kadar güzel eserler. Bunlar hep el emeği göz nuru arkadaşlar. Yani bu işleri modası geçmiş diye düşünmeyin. Eğer bunu öğrenirseniz tığ işini harika şeyler ortaya çıkarabileceksiniz. Ben buna inanıyorum. Evet, şimdi şöyle yapalım yine. Evet, bakalım. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Hatırlayanınız var mı? Peki ben söylüyorum. En son sık iğne yapmışız herhalde. Bakalım elimde kalmış en son. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim size. En son ne yapmışız? Bakalım şimdiye kadar. Bir hatırlatma yapalım. Şimdiye kadar e, ilk bölümde zincir çekmiştik. Trabzan ve lokum yapmıştık. Şöyle bakın dolgu yapmıştık, görüyorsunuz. Ve şimdi bir dolu bir boş yapmışız. Ha, pardon. Zincir çekip bir dolgu yapmışız ve burada e, sanırım bitirmişiz. Daha sonra bir dolu bir boş. Yine dedik ya sık iğneyle bitirmişiz işi. Evet, geçen hafta sık iğne yapmışız. Bu hafta sarmadan lokum yapacağız arkadaşlar. Bakın dolgu yapacağız. Göstermiş olduğum gibi şunu görüyorsunuz değil mi? Bunu bu dışındaki fisto zaten. Şöyle göstereceğim size. Dolgu yapacağız. Şu dolgunun aynısını yapacağız arkadaşlar. Sarmadan basarak bakın şimdi. Bunu elime alıyorum. Evet. Şu dursun. Şunları aynen. Evet, kataloğumda dolgu var. Dolgu yapacağız aynı şekilde. Kaldığımız yerden. Evet, şimdi tığımızı elimize aldık. Başlıyoruz şimdi dolguyu yapmaya. Evet, trabzanı hazırlamışım ben daha önceden. Evet arkadaşlar, trabzanı ayarladığımıza göre. Şimdi. Evet, şimdi dolgu yapıyoruz arkadaşlar, bakalım.
Görüyorsunuz değil mi? Tığ işi öğrenici, tığ işiyle ilgili öğren, yani tığ işini öğrendikten sonra neler yapabiliyormuş. Çok güzel. Daha saymadığım daha bardak altları var. Daha böyle değişik e, örtüler yapılabilir. Evet. Şimdi şöyle bakın yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. E, kameramızı biraz daha indirelim mi? Şöyle evet gele, şöyle bakalım. Evet bakın. Şöyle yapıyorum. Sar, şöyle tutuyorum. bir, iki, uzun, oldukça uzun tutuyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi kere battıktan sonra arkadaşlar şöyle beraberinde topluyorum. yedi sarmadan sonra yedinci sarmayla beraber topluyorum. Sarmadan lokum yapıyoruz. Evet. Şimdi bir daha yapıyoruz aynı şekilde. bir, gösteriyorum size. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet arkadaşlar. altı ve yedi. Evet, şöyle bir daha yapıyoruz yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, bakalım. Yaptığımız şimdi tekrar yaptığımızı size göstereyim. Bakın. Evet, şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar bu, bu, şu sırayı böyle tamamlıyoruz aynı şekilde. yedi, yedi tane dolgu yapacağız. yedi defa dolduracağız o trabzanların içine. Evet. Bir daha bakın sarmadan yine yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı ve yedi. Evet arkadaşlar, bunu da yaptıktan sonra yedi. Bir daha bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet. Bakalım. Evet arkadaşlar, bakalım yine olmuş. Evet, dolgularımıza bakıyoruz. Evet, dolgularımız tamamlanıyor. Şimdi devam ediyoruz yine. Evet, yine gözünüzün önünde sayayım ben sizin. Evet, şu bir. Evet. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet arkadaşlar, yedi. Bakalım. Evet. Bir daha. bir. Ve son trabzanı dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, beş, altı ve yedinci sıra, yedinci ile evet son trabzanı doldurmuş olarak ve bunu kapatıyoruz böyle. Şimdi geldik buraya arkadaşlar. Bakalım. Evet. Bunu yaptıktan sonra şuraya kadar geldik ve başa geldik. Sonra şimdi tekrar üstüne gidiyoruz. Bak görüyorsunuz değil mi? Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi bunun üstüne bir, bir sıra daha gidiyoruz. Yine bu şekilde ipimizi uzatıyoruz. İkinci sıradan basıyoruz. Evet. İkinci sıradan basıyoruz. iki. Bir dakika. iki. Evet. üç. dört. beş. altı. yedi. Evet. Evet. Yedinci, yedi, yine üstünü dolduruyoruz bu şekilde. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet. Bakalım. Evet. Üstünü tamamladık. Bakın. İki sıra halinde yapmış bulunuyoruz dolgularımızı. Evet. Bunu bitireceğiz. Yine yapıyoruz. iki, üç, üç, dört, beş, altı ve yedi. Hep yedi kere. yedi tane dolgu yedi sefer sararak batıp sonra hepsini birden topluyoruz arkadaşlar. Evet şöyle. Şimdi yine devam ediyoruz. Aynı şekilde. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi son trabzanı, son yeri yapıyoruz. Şimdi son bir defa. iki. Bir tane daha varmış. üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet. Bir sıramız daha var sanırım. Evet. Şimdi arkadaşlar. Son, e, son sırayı dolduruyorum şu anda. Evet, bakalım. Son sırayı dolduruyorum. Evet. Şimdi bakalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi iki sıra sarmadan basarak değişik dolgular halinde ve lifimizin de bundan az önce göstermiştim. Lifimizin aynı model örneği çıktı ortaya. Bakın arkadaşlar aynısı. Evet, aynı model örneği bu.
Bundan dediğim gibi lif yapabilirsiniz, el bezi yapabilirsiniz. Değişik süslemelerle bir takım şeyler yapılabilir. Görmüş olduğunuz gibi evet. Az önce göstermiştim. Te-, dezenfektan şişesi, e, dezenfektan kolyesi yapabilirsiniz. Telefonluk yapabilirsiniz koruma adına. Evet. Harika olabilir. İstediğiniz biçimde e, boyuta göre ayarlayabilirsiniz. Evet. Üzerine ben trabazan gidiyorum. Yine on e, zincir çekerek trabzana bunu doldurduktan sonra arkadaşlar. Şimdi değişik bir örnek yapacağız. Ben bunu şimdi trabzana dolduruyorum bir sıra. Ve üstünü değişik bir örnekle kapatacağım. Bakalım. Evet. Bakalım şimdi. Evet. Şimdi arkadaşlar içine bunun normal dolgu yapacağız. Şimdi bakalım dolgu yapıyorum normal olarak dolgu doldur, dolgu yapacağım. Yani lokum dolduracağım içine. Bakın şimdi. Önce bunun içine bir lokum dolduracağız. Evet bakalım. Evet. Üç kere sarıyorduk biliyorsunuz lokumları gene. Şöyle bakın. Şimdi içine lokum dolduracağım. Şöyle bakın arkadaşlar, görebiliyor muyuz? Görüyoruz değil mi? Evet, lokum dolduruyoruz. Komple lokum dolduracağız ve ben buradan bugün size parmak örneği göstereceğim. Yani parmaktan püskül örneği yapacağız. Onu göstereceğim. Evet. Özellikle bu püskül örneği e, paspaslarda çok güzel görünür. Veya gene lif yapabilirsiniz. O paspas örneği, paspas örneği demiştim. Lif de yapılabilir o örnekten. Evet. Bakalım şimdi. Bakalım arkadaşlar. Evet. Bunu da yapıyoruz. Bugün e, az örnek yapacağız. Çünkü vaktimiz başka yere verdik. Dantel işinden, yani tığ işinden neler yapılabiliyormuş değil mi? Gördünüz. Daha benim saymadığım birçok şeyler de var ama hani ilk aklıma gelenleri size söyledim. Mutlaka sizin katkılarınız olacaktır. Bana hatırlatın lütfen yorumlar kısmına daha neler yapabileceğimizi söyleyin. Beğenilerinizi bekliyorum. Videolarımı takip edin. Önümüzdeki videoda değişik bir örnek göstereceğim. Lütfen. Öğrenmek isteyenler videomu takipte kalsınlar. Evet. Çok değişik bir örnek göstereceğim size. Bundan sonra göstereceğim örnekten daha değişik şeyler yapabileceğiz. Şık görüntülü, göz nuru işler çıkacak ortaya. Evet, şimdi lokumumuzu doldurduk. Dolgumuzu bitirdik. Şimdi bakın arkadaşlar, dolgumuzu bitirdikten sonra bakın. Dolgumuz bitti. Görüyorsunuz, dolgumuzu bitirdik. Şimdi çeviriyorum ve buradan parmak örneği. Yani şöyle parmağım bakın. Şu parmağımı şöyle koyacağım ve etrafına ipi dolayarak bu şekilde yapacağım. Görüyorsunuz değil mi? Bir daha yapıyoruz. Bir daha. Evet.
Bir daha. Zaten e, lokumların arkasındaki ufak minik deliklere basıyoruz. Hazırımıza geliyor. Evet. Bakalım ne yaptık. Şimdi göre bakacağız. Biraz bakalım. Evet. Bakın arkadaşlar. Ne güzel oldu. Şöyle göstereyim size. Bakın şimdi şöyle. Evet. Parmak örneği. Görüyor musunuz ne kadar güzel çıktı bunlar. Evet. Şöyle kapatınca da böyle oluyor. Açınca da böyle oluyor. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Ve videomuzu yavaş yavaş sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Evet. Önümüzdeki hafta kaçırmayın. Yani belki hafta dolmadan yakın bir zamanda bir video çekeceğim size. Çok güzel bir örnek göstereceğim. Lütfen takipte kalın. Değişik örnekler öğrenmek isteyenler takipte kalsınlar. Bilmeyenlere söylüyorum. Daha çok bunu öğrenmek isteyenlere söylüyorum. Yani bunu, profesyonel, bunu yapıp da profesyonel hale gelenler benim yaptıklarıma ya, yaptıklarım biraz onlara basit gelecektir mutlaka. Ama ben şimdi insanlara yeni öğretiyorum bunu. O yüzden öğrenme aşamasındayız. Şimdi basit yollarla gidiyoruz. Sonra bu işler zorlaşacak. Evet. Şimdi arkadaşlar. Şimdi öğreniyoruz sadece. Denemeler yapıyoruz. Ufak tefek örnek denemeleri yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım neler yaptık. Şöyle gösteriyorum bakın. Evet. Şöyle. Bakın püskülü yaptık. Evet şöyle. Evet. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz değil mi püskülleri? Bunu parmaktan e, parmağımızı dolayarak ipi püskül haline getirdik. Evet. Arkadaşlar ne diyorum ben size her zaman? Evet, burada bir örnek kutulamamız var her zaman olduğu gibi. Bu, bunu takip ederek devam edeceğiz. Evet. Bugünkü videomuz bu kadar. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Lütfen beni takipte kalın. Bir sonraki videoda size çok değişik bir örnek göstereceğim. Evet. E, öğrenmek isteyenler ekran başına diyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Bay bay.